Teknoloji liderleri konuğumuz bu hafta Burgan Bank CIO'su Darco Akkaranfil. Darco Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Buraya gelmek biraz sizi yordu. Üzmedik umarım ama güzel bir sohbet bizi bekliyor.
Yok, estağfurullah. <laughs> Hızlıca geldik.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben 4 yıldır Burgan Bank'ın CIO'su olarak görev yapıyorum. Ondan önce İş Bankası'nda, Yapı Kredi'de genelde hep teknoloji ve bankacılık üzerine çalıştım diyeyim.
Hep teknoloji ve bankacılık. Süper.
Burgan Bank'ta da aslında 4 yıldır dijital bankacılığı büyütmeye çalışıyoruz. Bizim ON diye bir bankacılık platformumuz var, biliyorsunuzdur.
Evet, evet.
Yakınlarda 1 milyon müşteriyi aştık.
Oh, süper.
Hem teknoloji dönüşümünü, hem dijital dönüşümünü, hem iş dönüşümünü hepsini beraber yürütmeye çalışıyoruz. Güçlü bir ekibimiz var. Müşterilerimize en güzel hizmetleri sunmaya çalışıyoruz.
Eminim Burgan Bank'ın adını daha çok duyuyoruz. Son her geçen yıl daha fazla artıyor. Ben biraz daha sizden bilgi almak adına, hani derler ya eskiden, memleket neresi?
Ben İstanbulluyum.
İstanbullusunuz.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Okul?
Nişantaşı Işık Lisesi, gençliğim orada geçti.
Hoş Lisesi çok güzel.
Sonra Boğaziçi, İTÜ diye.
Boğaziçi harika. Harika. Bu tabii saydığınız markalar Türkiye'nin en büyük markaları değil mi? İş Bankası dediniz, Yapı Kredi dediniz.
Yapı Kredi, evet.
Hani sayılı bankalar. Orada tabii dev projelerde mutlaka roller almışsınızdır. Var mı aklınızda kalan, hani şu projenin aslında ben en önemli bileşenlerinden biriydim falan diye anlatabileceğiniz?
Evet, ben hep aslında dijital tarafta daha çok kariyerim geçti. İşte ilk Yapı Kredi'de hatırlarsınız belki Teleweb diye bir markası vardı.
Evet.
İnternet bankacılığı.
Evet.
Yapı Kredi o projeyi hayata geçirmiştik. Sonra İş Bankası'nda tabii 14 yıl kaldım ben. Orada çok sayıda projede çalıştım.
Bayağı uzun.
Gene kanal tarafında işte ticari bankacılığın dönüşümü, operasyonel mükemmellik projesi, operasyon tarafındaki proje, mobil bankacılıkla ilgili projeler, çok sayıda CRM, değişik değişik projelerde görev aldım aslında 14 yılda.
Mutlaka. Ama bu Teleweb sahiden Teleweb'ti değil mi? Yanlış ya.
Teleweb'de, evet.
Ya beni ilk karşılaştığım bankacılık uygulaması oydu. Öyle hatırlıyorum yani.
Öyle mi? Ha, ne güzel.
Herhalde biraz geç mi ben kullanmışım bilmiyorum. Mobilde oydu.
Aslında o dönem internet bankacılığı işte şey tartışması var. Önce Garanti mi İş Bankası mı yaptı ilk uygulamayı diye. Yapı Kredi'de de o zaman Applet teknolojisi vardı.
Evet, evet. Şimdi bir şey.
Böyle CD'lerle falan dağıttıkları bir internet bankacılığı vardı.
Evet işte.
Biz o zaman ilk web bazlı, yani Yapı Kredi'nin uygulamasını web tabanlı bir internet bankacılığına dönüştürmek üzere çalıştık.
Peki sektöre ilk giriş tarihi
Benim ilk 97, yani öğrenciyken çalışmaya başladım ben.
27 yıl falan olmuş maşallah.
Evet. Teknoloji şirketlerinde de çalıştım. Ben ilk Gantek'te çalıştım.
Ha, Gantek'te.
Sonra Veripark'ta da çalıştım.
Ha, süper.
Yapı Kredi, İş Bankası.
O zaman masanın hem o tarafında hem bu tarafında oturmuş oldunuz değil mi?
Evet, yani daha çok diğer tarafında oturdum ama gerçi Softtech de var İş Bankası'nda.
Diye.
Biliyorsunuz Softtech üçüncü partilere banka dışında da hizmet veriyordu.
Tabii.
Orada da bazı durumlarda diğer tarafta da oturdum.
Burgan Bank ilk açıldığında falan siz girdiniz anladığım kadarıyla o zaman.
Yok, Burgan Bank aslında eski Tekfen Bank.
Ha.
Sonra Eurobank satın alıyor. Yunanlar satın alıyor. İşte bir Yunanistan krizi oldu biliyorsunuz. O sırada satmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Kuveyt Burgan satın alıyor.
Satın aldı.
Aslında eski bir banka ama tabii şekil değiştirmiş. Yani yatırım bankasından ticari bankacılığa, şimdi dijital bankacılık da hani alanını genişleten bir banka.
Bireysel bankacılık da var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Yani evet, dijital, yani bizim şu anda 3 tane temel iş kolumuz var. Artık teknoloji üretenler, tüketenler diye bir ayrım kalmadı aslında. Herkes teknoloji üreticisi ve çözüm üreticisi aslında. Dijital çözümler üretiyor. Biz de bankada buna çalışıyoruz aslında. Hani eskiden iş birimi dediğimiz, teknik ekipler dediğimiz ekipler tek bir ekip olarak nasıl beraber müşterilere daha iyi çözümler sunabilirler?
Evet.
Herkes kendi katkısını vermeye çalışıyor. En efektif yolun bu olduğunu düşünüyoruz ve bu yönde çaba gösteriyoruz aslında.
Peki ben hep şu soruda takılıyorum. Fintech var, işte finans tarafı var. Siz finanssınız aslında. Fintechçiler var. Şöyle bir söylem var. Bankalar fintech olmaya çalışıyor, fintechler banka olmaya çalışıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Doğru bir ifade midir?
Ya bu konu şey bence aslında, şimdi bankalarla fintechlerin en büyük farkı ne? Bankalar ciddi bir regülasyon altında. Fintechler de tabii fintech'ine göre değişik.
Doğru.
İki tip fintech var bence aslında. Biri bankalar veya finans kuruluşları için teknoloji üreten fintechler var.
Hı hı.
Bir de doğrudan müşterilere hizmet eden fintechler var.
Hı. Evet.
İlk kategori bence ayrı bir, yani aslında bir teknoloji şirketi gibi değerlendirmek lazım.
İş.
İkinci kategori aslında bankalardan veya diğer kurumlardan aldıkları hizmetleri de harmanlayıp müşterinin önüne başka bir hizmet veya çözüm getirmeye çalışan şirketler.
Sizin müşteriniz elbette. Sizin müşterinize güzel bir çözüm getiriyor.
Evet.
Size yardımcı oluyor bir anlamda. Doğru mu?
Doğru, yani işbirliği olan alanlar var, rekabet olan alanlar var. Aslında artık hepsi iç içe geçiyor.
İç içe.
Yani hem Rekabet hem işbirliği ikisi beraber yürüyor. Ama sonuçta herkes müşterinin ihtiyacını bulmaya çalışıyor.
Tabii, tabii.
En güzel çözümü üretmeye çalışıyor.
Müşteri neyi beğenirse o kazanıyor tabii.
Aynen.
Peki, bir de yapay zeka ile son sorum olsun. Yapay zeka ile ilgili düşünce ne yapıyorsun bankada? Var mı böyle çalışmalar?
Var. Yapay zekayla işte aslında yapay zekada da iki aşama oldu. Hani bir bildiğimiz artık klasik yapay zeka diyeceğim. Hani veriden, yani yapay zekayı ben şöyle tanımlıyorum. Çok basit aslında. Normalde biz veriyi alıp programlarla sonuç üretiyorduk. Şimdi en basit tanımı veri var, sonuçlar var. Bu ikisinin arasındaki çözümü bulan şeye yapay zeka diyoruz, ikisi arasındaki ilişkiyi.
Yapay zeka.
Bunu tabii bir sürü yerde kullanıyordu. Nerede kullanıyordu? İşte müşteriye hangi ürünü önermeliyim, müşteri hangi ürünle ilgilenir veya hangi segmentteki müşteri neyle ilgilenebilir gibi daha klasik yapay zeka dediğimiz bir sürü çözüm içerisinde kullanılıyordu. Şimdi bu generatif AI'nin gelmesi tabii farklı bir şey oldu. Yani bu şeyini göreceğiz tabii, sonucunu göreceğiz. Çok heyecanlandırıcı bir teknoloji. Zaten hani herkes şey gibi konuşuyor. İnternet, mobil telefon, generatif AI. Yani bu diğer iki teknoloji kadar etkili olmasını bekliyor herkes. Potansiyeli de var açıkçası. Buradaki aslında kişisel olarak hepimiz kullanıyoruz zaten günlük hayatta bir asistan gibi veya veriye ulaşmak için kullanıyoruz. Burada ilginç olan nokta bunu bir kurum olarak müşterime faydalı kılarken aslında bunun güvenilir olması, sonuçlarından kurum olarak sorumlu olduğumuz için doğru sonuçları üretmek.
Doğru, doğru.
Ben genelde yapay zekayı biraz şey gibi tanımlıyorum bir taraftan da. Özellikle generatif AI ile beraber eskiden insanlar makineleri kullanmayı öğrenirken şimdi makineler insanları <laughs> kullanmayı öğreniyor.
İnsanlar öğren. <laughs> Çok iyi.
Böylece de aslında o bence insana yakınsayan bir teknoloji diye düşünüyorum. Yani insan gibi hareket eden, insanın dilinden anlayan, insanın düşünce sistematiğini anlayan bir teknoloji. Biz de generatif AI üzerine çalışıyoruz. Özellikle şu anda bir platform üzerine çalışıyoruz. Bu platform hem çalışanlara hem müşterilere destek olmak üzere bir platform.
Süper.
Bir platform yaklaşımı benimsememizin sebebi şu, çok farklı farklı çözüm alanları var. Ama bunlar altta hep benzer bileşenleri kullanıyorlar aslında.
Hı hı.
Yapmak istediğimizde bu bileşenleri bir araya getirelim. Örneğin dış ticaret asistanı da olabilir. Yani dış ticaretten müşterilere hem çalışanlara destek olabilen bir asistan da olabilir.
Hı.
Diğer taraftan nihai kullanıcılar veya bizim normal retail kullanıcılarına da asistan olarak çalışabilir veya bizim bir call center agent'ına da destek olmak üzere farklı farklı asistanlar üretebiliriz aslında.
Doğru.
Bu asistanları üretebileceğimiz bir platform üzerine çalışıyoruz. İlk inşallah gelecek sene başında Ocak ayı gibi kullanıma açacağız.
Hemen 2025.
Evet.
Harika.
İkinci çalıştığımız bir alan gene insanların çok iyi yaptığı dokümanları okumak, oradan anlam çıkarmak veya görsellerden veri çıkarma konusu. Bir taraftan da Document Intelligence üzerine çalışıyoruz. Bu daha çok tabii süreçleri hızlandırmak, müşterilerin taleplerini daha hızlı karşılamak üzere çalıştığımız bir alan. Hem de operasyonel verimlilik anlamda faydalı bir alan. Gene örneğin kimlik belgelerinin gerçekliğini kontrol eden bir projemiz de var. O da Document Fraud Authentication dediğimiz bir fotoğraf da gelse bu gerçek bir kimliğin fotoğrafı mı yoksa kopyalanmış bir kimliğin veya manipüle edilmiş.
Yapay zeka tabanlı. Değil mi? Bunlar peki bir fintech yardımıyla mı alıyorsunuz yoksa kendi içinizde mi bunlar?
İkisi de var.
İkisi
Yani aslında şöyle yaptık. Bir arkadaşımız var. Onun bir fintech'i vardı. Ama biliyorsunuz yapay zekada veri gizliliği çok önemli. Yani veriyi dışarı çıkarmak sorun olduğu için özellikle bankacılık sektöründe çok önemli KVKK ve veri gizliliği ile ilgili konular var.
Tabii. Tabii.
Biraz zorlanıyorduk o konuda çözüm bulmakta. Arkadaşları içeri aldık biz. İçeride bir yapay zeka takımı oluşturduk.
Harika.
Onun farkını gördük aslında. Ben yani Generative AI kısmında özellikle içeride bir ekip olması gerektiğini düşünüyorum.
Güzel bir tavsiye de veriyoruz buradan o zaman. Aynı yola gideceklere.
Evet, evet. Yani bu konuda bence her kurum kendi ekibinde oluşturmalı.
Süper. Yapay zeka 50-60 yıldır hayatımızda vardı aslında. Yani baktığınız zaman bu konuşulmaya başlanması. Ama büyük veriyle beraber bu artık kaçınılmaz bir son oldu. Yapay zeka olmazsa bu kadar veriyi nasıl işleyeceğiz?
Evet.
Herhalde buradan çıktı konu.
Daha önce biz şeyde de çalıştık aslında bu Generative AI'dan önce hani doğal dil işleme üzerine oldukça çok çalıştık. ChatGPT çıkınca ben de çok şaşırdım.
Hı hı.
Yani aslında Bu kadar çok veri işleme kapasitesiyle böyle bir sonuç çıkması çok şaşırtıcı oldu. Ve hala da şaşırtıyor.
Evet, hepimiz.
Yani geçen şeyle karşılaştım ben, bilmiyordum. ChatGPT bizi profilliyormuş.
Hmm.
Siz bilmiyorum biliyor musunuz? Hani
Yok, yok, bu kısmını bilmiyorum. Bu yasak olmalı aslında. Nasıl bizi profil?
yani o kısmına çok takılmadım açıkçası ama ben nasıl bir insanım diye sorarsanız ChatGPT'ye sizi anlatıyor.
Hmm.
Hani sen şu konulara meraklısın, şöyle değişik ilgi alanların var.
Ha, hobileri bilme, onları da veriyor. Yani hani internette yazan bilginin dışında da bir şeyler bulup araştırıp.
Sizin onunla sohbetlerinizden sizinle ilgili bir aslında
Hmm. Çok riskli konular bunlar yani <laughs> gelecek için.
<laughs>
Allah hani yardımcımız olsun ileride bu yapay zekaya karşı.
bir taraftan da mantıklı aslında. Yani sizi tanıdıkça aslında hani sorduğunuz sorunun nereye gittiğini daha önceki sorularınızla da eşleştirebildiği için bir profil, yani nasıl insanlar diyelim 5
Doğru. Doğru ama bu bilgiyi bana verdiği sürece sıkıntı yok. Benim profilimi başkasına verirse o sıkıntı yani.
<laughs> verirse sıkıntı olabilir. Evet, aynen.
<laughs> Peki Darco Bey, çok teşekkür ederim. Çok keyifli sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.